Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ey Türk gençliği. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Lütfen işimizi ciddiye yapalım. Birinci vazifem sosyal yardım işleri müdürlüğünde çalışıp önce gelen talepleri almak. Dünya kadar gelen talepler Fatma, Sevgiler, Beyhan tarafından ekzele aktarılıp İlyas Aslan tarafından teker teker küfürle beraber kontrol edildikten sonra bir liste oluşturulup saha ekibi arkadaşlarına vermektir. Evet arkadaşlar, gençler. Bu bizim en önemli vazifemizdir. Herkese koli vermek. <laughs> koli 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 diye ağlayanlara alın ulan kolinizi <laughs> demektir. Birinci vazifemiz, ikinci vazifemiz yaşlı, hasta, engelli vatandaşlarımıza telefon açıp ağlayanlara hatır gönüllerini almaktır. İki, üçüncü vazifemiz sıcak yemek, evinde yemek yapamayan teyzere, amcalara, Kamil tarafından tespit yapıldıktan sonra sıcak yemek uygun görülüp Ramazan'da açlara sıcak yemek vermektir. Ey Türk istikbali evlatları, ey sosyal yardım işleri müdürlüğünün fedaileri. işte bu ahval ve şeriat içinde dahi vazifeni borcudur. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Evet. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi kendi vaatlerime geçeceğim. Bugün bu koltukta oturuyorum.